Uzaktan seviyorum seni Kokunu alamadım Boynuna sarılamadım Yüzüne dokunamadım Sadece seviyorum Öyle uzaktan seviyorum seni Elini tutmadan Yüreğine dokunmadan Gözlerine dalıp dalıp gitmeden Şu üç günlük sevdalara inat Serserice değil Adam gibi seviyorum Öyle uzaktan seviyorum seni Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden En çılgın kahkalarına ortak olmadan Ve en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan Öyle uzaktan seviyorum seni Kırmadan, Dökmeden, parçalamadan, üzmeden ve ağlatmadan uzaktan seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimle parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimeleri masum beyaz bir kağıtta seviyorum. Bırak Cemal Süreyya. Ey